Cuma namazını Keçiören'deki Aksa Camii'nde kılan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan namaz çıkışında Sivas'ta zaman aşımı ve Kabil'de düşen helikopterde şehit olan on iki Türk askeri ile ilgili soruları cevaplandırdı. Başbakan Erdoğan Sivas'ta zaman aşımı ilişkin sorulara Sivas'ta zaman aşımı yoktur. Zaman aşımı sadece beş kişiyle sınırlıdır. Olaya ideolojik yaklaşılıyor dedi.
Bakınız şu anda beş kişinin zaman aşımı konuşuluyor. Sivas davası zaman aşımına uğradı ifadesini ben çok yanlış buluyorum. Sivas davası zaman aşımına uğramamıştır. Beş kişiyle alakalı zaman aşımı vardır.
Başbakan Erdoğan Afganistan'da on iki askerin şehit olduğu helikopter kazasının nedeninin net olmadığını da söyledi.
Kabil'in beş kilometre kadar e, güneyinde e, iki helikopterimiz kalkıyor. Bunlardan bir tanesi önde olan helikopterimiz maalesef şu anda nedeni tam net e, bize ulaşmış değil. Bilinmeyen bir nedenle bir düşüşü oluyor ve bu düşüşü esnasında da subay, astsubay, uzman er, erbaş olmak üzere on iki kardeşimiz maalesef şehit oluyor. Bir apartmana orada e, çakılmak suretiyle. E, tabii şu anda nedeni tam net değil. Kendilerine öncelikle tabii Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı dilerken tüm milletimizin başı sağ olsun diyorum.
Başbakan Erdoğan Suriye'deki olaylara ilişkin bütün durumun değerlendirilmesini yapıyoruz. Burada Büyükelçimizin geri çağrılmasından tutun, oradaki Türk vatandaşlarımıza varıncaya kadar değerlendirmelerimizin hepsini yapıyoruz dedi.
Büyükelçimizin geri çağrılmasından tutunuz, oradaki Türk vatandaşlarımıza varıncaya kadar değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Ve şu anda bildiğiniz gibi Kilis tarafındaki hazırlıklarımız bitmek üzere. Kilis tarafındaki hazırlıklarımız bittiği anda da zaten Hatay'daki çadır kenti konteyner kente taşımak suretiyle gerek ibadethaneleriyle, gerek okullarıyla, gerekse sosyal donatı alanlarıyla daha önce hac konaklama merkezi olarak kullanılan bu yer merkezi ilk etapta bir yirmi bin kişilik bir ufak şehri oluşturuyoruz.